Corolla 93/98 kasanın polen filtresini üretiyoruz şu an arkadaşlar. Ürün orijinal üründür. Kalıbımızı yaptık. Sabitlememizi yaptık. Şu anda sıvı plastik kullanacağız. Etraflarını kapatıyoruz silikon sızmasın diye. İşlemden sonra tekrar sizlerleyiz. Kalıbımızı bitirip döküm sıvısını buradan vereceğimiz için şuraya çarpı işareti koyup buradan sıvı enjekte edeceğiz. Şu anda sıvı plastik dökmek için silikonu oluşturuyoruz. Kalıp silikonumuz bu arkadaşlar. Bunu karışım için buraya şimdi ayar çekeceğiz. Diğer kalıplarımız var. Özellikle görebilirsiniz. Şimdi bunun ayarını döküm sıvısını gerçekleştiriyoruz. Göz kararı silikonu döküyoruz arkadaşlar. Normalde bunun ölçüyle yapılması lazım. Yani ölçü aparatımız olmadığı için göz kararı döküyoruz. Videoyu kesiyorum burada. Hızlıca karıştırmam gerekiyor. Silikonumuzu döktük. Normalde vakum olması lazım. Bunu tek bir hazneden döküyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Biraz bolca silikon gidecek ama bunu yapmamız için mecburi gerekiyor. Tek bir hazneden döküyoruz. Yani bayağı bir bol silikon gidecek görünür itibariyle. Olumlu sonuç olmasını tahmin ediyorum. Yaptığımız kalıplar sonucunda. Şöyle. Döküm işlemi devam ediyoruz arkadaşlar. Görünüş itibariyle bayağı bir kalıp silikon gidiyor. Akışkanlığı görebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar tek noktalar yapmaya çalışıyoruz. Hava kabarcığı olmasın diyerekten. Şu an sıvı silikon dökmüş bulunmaktayız. Hava kabarcıkları olduğu için hava kabarcıklarımızı gidermemiz gerekiyor mecburen. Sıvı silikonumuzu dökmüş bulunmaktayız. Şunu görebiliyorsanız. Komple kuruyacak bu arkadaşlar. RTV 2 kullanıyoruz beyazından. Bu kuruduktan sonra sıvı plastik üretimini yapacağız. Sıvı plastikte gösterebilirim döktüğümüz kalıpları. Bu ürün Corolla 93/98 double tape çerçevesinin üst çıtasıdır. Bu da RTV 2 ile döküldü. Sıvı plastiktir. Görebilirsiniz. Bu 8 saat kuruyacak tahminen üreticinin sürede kurmayı. Buradaki yeni yaptığımız kalıp kuruyasıya kadar size diğer yaptığımız ürünleri gösterelim arkadaşlar. Bunlar Toyota Corolla 93/98'in hava kanal yönlendirme tuşlarıdır. Şöyle kameramız netleşsin.
Kamera şu anda içeriği netleşiyor herhalde. Aynen. Yani şöyle görebilirsiniz. Pürüzsüzdür. Hatasız. Hatasız klima tuşları. Toyota Corolla 9398. Bunlar bu kalıptan çıktı. Bu kalıbın ürünleridir. Bu kalıptan çıkan ürünlerimiz Toyota Corolla 9398 double tape'in üst çıtasıdır. Evet arkadaşlar, 8 saat geçti. Şu anda kalıbını açıyoruz. Etrafı kağıt yapışıyor kalıba ilk başta ister istemez. Biraz zor açılıyor malum. Allah'ın izniyle sağlam çıkacak inşallah. Akışkan olduğu için ufak kiremitler çıkıp hep komple alıyor, görebiliyorsunuz. Kalıbımızı söktük. Kalıbımızı şuraya belli koymuş. Buradan dolum yapacağız diyerekten. Yön konumunda altta belliğimiz var. Kalıbın alt kısmı. Yön konumunda da buralar alt kısımlar oluyor. Burası üst kısmı oluyor. Dolum yapacağımız yer. Kalıptan çıkarmışım. Şöyle zigzag tarzında kesim işlemi yapacağız. Arkadaşlar açarken şöyle zigzag tarzında açmaya dikkat edin. Bak içindeki kalıp ürünü şu anda gözüküyor. Piyasaya çıktı. Zigzag açtığımızda ürünümüz tam şekilde çıkacak. Şurada açmadık. Arkadaşlar kalıbımız çıkmak üzere. Şöyle görebilirsiniz. Şurada hava kabarcığı oluşmuş. Ondan fark edemedik. Malum. Şu anda kalıbımızı çıkardık. Şuradaki eski ayaklara çıkardık. Eski ayaklar çünkü işimize yaramayacak bizim. Buraya aslında doldurabilirsek çok iyi olur. Çünkü bu kalıp buraya girecek. Kalıp burada bizim kalacak. İşimize yaramayacak. Çıkan kalıbımızı lastikledik. Kaçak olmasın diyerekten şu anda komple lastikli. Çıkan kalıbımızı komple lastik dökümü buradan gerçekleştireceğiz. Hava kaçakları olmasın diye lastik attık. Şurada çizgi var. Çizgiyi görebilirsiniz. Arkadaşlar lastiklerimizi söktük. İnşallah olumlu bir sonuç çıkacağını ümit ediyorum. Allah'ın izniyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Deneyelim bakalım, göreceğiz sonuç nasıl çıkacak. Şurada silikon yapışmış herhalde. Biz bunun içine kalıp ayırıcıyı sıkmayı unuttuk gençler. Böyle durumlarda kalıp ayırıcınızı eksik etmeyin. Her ne olursa olsun. Biz kalıp ayırıcımızı sıkmayı unuttuk. Burada bir artık hata mı diyeyim, sıcaktan silikonların birbirine girmesi mi diyeyim. Tam burada bir problemimiz var. Problemin sebebini şu an için bilemiyorum. Neyden kaynaklıdır? Ürünümüz dökümden çıktı. Tıraşlanması lazım. Tıraştan sonra şekil şemali alacak. Ürün kalıbımızdan çıktı. Yalnız malum yetersiz değil. Buradaki boşluğu göremedim. Göremediğim için donmuş, kurumuş. Bunu dökerken hava kabarcığı oluşturmuş. Bu hava kabarcığının görüntüleri. İstediğimiz şekli aldık. Yalnız tam öyle istediğimiz satış performansına ulaşmadı bu ürün. Yani bir 750 liraya çöp şurası kırık çıktı. Kalıp olarak güzel. İstediğimiz ham şekli almış. Ham şekli almış yalnız satış için uygun olmayacağını düşünüyorum. Satış potansiyeli için. Şurada tırnaklar vardı. Tırnaklar çıkmamış kalıptan. Onun sebebini bilemiyorum. Tırnakların çıkmasının sebebini. Yani şekil oradan güzel ama esnek yapıyor aslında. Biraz da kimyasal olarak yanlış kullandık. Yanlış kullandığım için kırılgan bir yapıya sahip oldu.
Şöyle böyle kırıldı çıkartırken. Belki daha dikkatli etseydik daha olumlu sonuçlar alabilirdik ürünlerimizden. İkinci kalıbımızı döktük. Yanlış kimyasal denedik %90. Sonucu bilmiyoruz. Deneyeceğiz. Yani yanlış kimyasal döktüğümüz için ürün heba oldu. Ürün elastik. Çöp.